Bir ayette Allah şöyle buyuruyor. Lütfen buraya dikkat edin. La ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yoktur. Bu ne demek? Allah bile kullarının iradesine müdahale etmez. Yani tercihlerine baskı yapmaz. Şimdi peki soruyorum. Allah bile kullarının iradesine müdahale etmezse ve tercihlerine baskı yapmıyorsa kimin haddinedir bu toplumun iradesine müdahale etmek ve bu toplumun tercihine baskı yapmak? O yüzden biz her zaman şunu söylüyoruz. Şu halkı rahat bırakın, kendi özgür iradeleriyle tercihlerini yapsınlar. Bakın bizi biliyorsunuz. Kur'an Kardeşliği Derneği olarak biraz önce de bahsettim. 10 yıldır yardım çalışmalar yaparız. Allah dediğime şahittir. Bütün dava arkadaşlarım da bilirler ki seçime 50 gün kala bir süre varken oturup arkadaşlarla şunu konuştuk. Dedim ki bu 50 gün içinde, yani seçime kadar hiçbir yardım yapmayacağız kimseye. Keseceğiz yardım faaliyetlerini. Biz zaten dernek olarak seçimden sonra devam edeceğiz. Niye? Çünkü insanların yoksulluğundan, insanların sıkıntılarından faydalanmaya çalışmış olmayalım diye Allah.